Bismillahirrahmanirrahim. Bülü uçağı ile beraber Allahu Teala'nın emirlerine ve yasaklarına muhatap olma dönemi başlar. Bülü uçağı ihtilam olmak veya 15 yaşına girmekle ölçülür. Bülü uçağından sonra Müslüman bir genç 15 yaşında veya 75 yaşında ihtiyar bir Müslüman Allah'ın emirleri ve yasakları açısından aynı durumdadırlar. Hac ibadeti İslam'ın beş temelinden birisi olarak namaz gibidir, oruç gibidir ve diğer Allah'ın emirleri yasakları gibidir. Nasıl bir Müslüman 15 yaşından sonra veya buluğ çağından sonra Ramazan-ı Şerif gününde oruca muhatapsa, ezan vaktinde namaza muhatapsa, şartları oluştuğunda hacca da muhataptır. Hac ibadetinin Ramazan'dan ve namazdan farklı olarak şartlarının yerine gelmesi elbette farz olması için şarttır. Bu şartlar nedir? Müslümanın sıhhat olarak ve ekonomik güç olarak hacca gidip gelmeye muktedir olmasıdır. Şart budur. Eğer bir müslüman 17 yaşında, 18 yaşında sağlık açısından ve ekonomik imkan açısından hacca gidip gelmeye muktedirse, gücü yetiyorsa, onun 85 yaşında haccı erteleyen bir Müslümanla hiçbir farkı yoktur. İnsanların hac ibadetini ihtiyarlara ait gibi görmeleri batıl bir anlayıştır. Hatta eğer hac, %100 anadan doğmuş gibi Müslümanı tertemiz yapıyorsa ki böyledir. Bu kadar cennet teminatlı bir ibadet için ileri yaşları beklemek yanlıştır. Ecelin bir garantisi yok. Genç yaşlarında insanlar hac ve genç yaşlarında Allah'tan mağfiret umudu taşıyarak ölmeye hazır olmalıdırlar. Haccın yaşı yok, farz olması var. Farz ne zaman oluyor hac? Blue çağından sonra sağlık ve ekonomik açısından şartları yerine geldiğinde farz oluyor. Peki insanlar neden emekli olmayı bekliyorlar hac için? Belki biz bunu iyi bir yorum yaparak deriz ki yani iyiye yorarak deriz ki emeklilik parasını hacca kullanmak istiyorlardır. Daha önce toplu imkan bulamıyorlardır. Eğer böyle değilse haccı yaşlı ibadeti olarak görüyorsa insanlar bu batıldır, yanlıştır. Namazla haccın bir farkı yok, Ramazan orucuyla haccın bir farkı yok, farz oldu mu oldu. Hacc yerine getirilecek, Allah'ın emri uygulanacak demektir. Haccın yaşı yok, ibadetin yaşı var, o da buluğ çağıdır. Velhamdülillahi Rabbil alemin.